Figürcünün Seyir Defteri Ekstra'nın yepyeni bölümünden herkese merhabalar. Evet, şimdi bugünkü konumuz aslında daha önce çektiğimiz bir içeriğin devamı. Daha önce sizinle birlikte nasıl figür temizliği yapılır bunu konuşmuştuk. O videoya e, alt tarafta infodan ya da yukarıdaki playlist'ten ulaşabilirsiniz. Aslında oradaki içeriğin bir kısmında heykellerle ilgili de konuşmuştuk ama bugünkü videoda biraz daha fazla heykellerle ilgili konuşacağız. Nasıl temizlik yapılması gerektiğini. Daha doğrusu bu tarz cümleler benim çok hoşuma gitmiyor. Ben nasıl yapıyorum ve koleksiyonumu nasıl koruyorum, bununla ilgili konuşalım istiyorum. Ben bazen e, aldığım bir figürü bir daha almakta çok zorlanıyorum. İçinde bulunduğumuz ekonomik kıstaslardan bahsediyorum bu arada ben. E, yani aldığımız bir figür bizim için çok fazla emek gerektirip çok fazla efor sarf etmemize sebep olmuş bir ürün oluyor. Ve ikincisini almak başına bir şey geldiğinde çok zor oluyor. Bu yüzden bence koleksiyonlarımıza iyi bakmamız gerekiyor. Öncelikle bunların da birer yatırım olduğunu unutmamanız lazım. Sizden sonra gidecek koleksiyoncunun evinde de güzel durması için e, ürünlere bakmak lazım. Bununla ilgili dediğim gibi kanalda farklı videolar da var. Başınıza gelebilecek şeylerle ilgili sizi uyaran, konuları anlatan videolar var. Onları da izleyebilirsiniz. E, konumuza dönecek olursak, o yüzden temizlik konusu önemli. Bu bir sorumluluk. Bizim en büyük düşmanımız toz arkadaşlar. Gerçekten toz ve tozdan kurtulmak çok zor. Ben gerçekten e, hiçbir şekilde kapaklı olmayan, camın içinde sergilenen heykellerin üzerinde bile toz olduğunu gördüm. Nasıl oluyor, giriyor oraya bilmiyorum. Bu yüzden bunun en kesin çözümü, o bile kesin değil, Sürekli olarak temizlik yapmak, sürekli olarak koleksiyonunuzu korumak. Bunun dışında bunun üstesinden gelmek gerçekten zor. Tabii ki bulunduğunuz ortam, ev, e, havalandırma şartları, etrafınız. Mesela ben ne yazık ki nereye gidersem gideyim etrafımda bir inşaat, yol oluyor ve dolayısıyla havaya kalkan toz benim evimin içine giriyor. Ve şu anda bulunduğum koleksiyon odasını da e, mahvediyor. Bu yüzden ben sürekli temizlik yapmak zorundayım. Aksi gibi astım hastasıyım ve toza alerjim var. E, gerçekten bir benim için savaş bu. Yıllardır süren bir savaş. O yüzden çok özen gösteriyorum. O yüzden bu kadar çok konuşuyorum. Neyse, dediğim gibi e, bu işin en önemli kısımlarından birisi temizlik yapmak. Ee, ben de bu temizliği haftada bir şekilde yapıyorum. Kendimi bir standarda bağladım ve yıllardır bu şekilde gidiyor. Ee, mümkün olduğu kadar öncelikle dışarıdaki ürünlerimin sonraki sonra da cam mekanın içindeki ürünleri temizliyorum.
Öncelikle ben size neleri yaptığımı ve neleri yapmadığımı, bununla ilgili olarak da öncelikle neleri yapmadığımı anlatacağım. Çünkü hem sağdan soldan duyduğum hem de internette gördüğüm bazı uygulamalar gerçekten koleksiyon düşmanı. Özellikle bunlardan kaçınmanızı istiyorum. Şimdi ilk önce temizlik anlamında şöyle bir malzeme var ki hepinizin evinde sanırım bundan vardır. E, açıkçası ben bunu kullanmayı kesinlikle önermiyorum. Bununla en fazla yüzeyleri temizleyebilirsiniz ya da heykelin base'ini temizleyebilirsiniz ama ben onlarda bile kesinlikle bunu kullanmıyorum. Sadece heykellerin ya da figürlerin olduğu o e, zemini bununla tozdan arındırabilirsiniz. Aynı zamanda zaten çok toz tuttuğu için e, sanki böyle e, boşa bir uğraşmış gibi geliyor bazen bana. Bir bezle zemini silmek daha mantıklı geliyor. E, neden bunu kullanmayın diyorum? Çünkü bunu kontrol etmek çok zor. E, üzerinde ince işçilik, sivri yerler, küçük kılcal e, tasarımlar oluşturan heykeller, bulunduran heykeller e, bununla kırılabilir, elinizden düşebilir, e, birçok şeye zarar verebilirsiniz. O yüzden bundan e, uzak durmaya çalışın arkadaşlar. E, <laughs> bunu salladım. Şimdi ikinci konu, e, çok fazla duyduğum bir şey var. E, şaşırdım da bunun bu kadar çok olmasına. Elektrikli süpürgeyle toz emdirmek. E, kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Zaten şimdi söylediğimde bile siz bunun olmaması gereken bir şey olduğunu net anlarsınız. Yani heykelin e, parçasını kopartabilirsiniz, ince bölümlerini kırabilirsiniz, boyasını kaldırabilirsiniz, kumaşını yırtabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek bir sürü şey var ve bunu yapan birkaç arkadaşım oldu ne yazık ki benim. E, bu anlamda bu çok akıllıca bir hareket değil. Onu söyleyeyim. Kesinlikle elektrikli süpürgeyle e, toz emdirmeye kalkmayın. Bunun tam tersi üçüncüde de e, kompresörler, hava kompresörleri aynı şekilde havayı üfleyerek e, tozdan kurtulmaya çalışmayın. E, gücünü ayarlayamazsınız. Aynı şeyler başınıza denk gelebilir. İşte heykelin parçası kırılabilir, boyası kalkabilir, elinizden düşebilir. Bir sürü sorun yaşarsınız. Hiç akıl kârı bir iş değil. Uyarayım. Hani e, çok böyle, nasıl diyeyim size, çok ekstrem örnekler gibi gelse de dediğim gibi bunu yapan insanlar var. Arkadaşlarım oldu. E, sizi de uyarmak istiyorum. Tabii ki e, koleksiyoncuların birçoğu bu anlattıklarıma vakıftır zaten ama ben yine de yani yeni başlayan, e, işe yeni giren arkadaşlar için bunları söylemiş olayım. Olabilir, insanın aklına gelebilir çünkü temizlik yapmak için kullandığınız bir cihaz sonuçta. E, aklına gelebilir böyle bir şeyi daha kolay, tozu daha kolay halledebilirim gibisinden. O yüzden yapmayın arkadaşlar. Bir diğer konu, daha önceki videoda söylediğim gibi kullandığım kimyasal vesaire gibi şeyler kesinlikle heykellerde kullanılmaması gereken ürünler. E, markaların, Sideshow'un ya da işte X M'in, Prime'ın E, çıkarttığı bir ürün varsa eğer temizlikle ilgili o zaman başka konuşabiliriz ama onun dışındaki bütün kimyasallar, işte cifler, bilmem neler falan, he, kesinlikle heykellerde kullanılmaması gereken şeyler. Ben su bile damlatmıyorum üstüne kesinlikle. Ne olacağını bilemezsiniz. Nasıl bir kimyasal tepkimeye gireceğini bilemezsiniz boyayla ya da malzemeyle. E, heykeller için kimyasallar kesinlikle kullanılması gereken bir şey değil. Ee, aynı zamanda bu konuyla bağlantılı olarak suyun içine sokup yıkamaya falan da çalışmayın. Ee, ben hiç denemedim hayatım boyunca. Bilmiyorum. O yüzden önermeyeceğim size. Bil-, yapmadığım bir şeyi önermeyeceğim. Bir diğer konu bezler. Bezlerle heykel temizleme konusuna biraz dikkat etmenizde fayda var. Ee, nasıl bir bez kullanıyorsunuz ona, e, dikkat edin. Bu özellikle, e, marketlerde satılan, e, toz için üretilmiş bezleri kullanabilirsiniz. Çok nazik davranarak heykele, çok nazik dokunuşlarla. E, ben genellikle bezi o şekilde siliyorum arkadaşlar. Heykellerimin hiçbirini bezle temizlemiyorum. Onu da size söyleyeyim. Peki ben ne yapıyorum bu temizlik işinde? Ben ağırlıklı olarak makyaj malzemesi olarak kullanılan bu fırçaları kullanıyorum. Şimdi bu fırçaların iki farklı çeşidini kullananlar var arkadaşlar. Bir, e, resim için kullanılan fırçaları kullanan arkadaşlarımız var. Bir de daha çok makyaj malzemesi altında satılan bu ürünleri kullanan arkadaşlarımız var. Ben ikisini de kullanıyorum. Bölgesine göre değişiyor. Genellikle bütün koleksiyonumu temizlerken en çok kullandığım fırça bu. Gerçekten son derece yumuşak bir uca sahip ve toz tutmuyor. Bu anlamda da istediğim alana çok güzel müdahale edebiliyorum ve tozlardan arındırabiliyorum. Ee, benim de en sık önerdiğim şey bu. Bunun dışında yine yağlı boya ya da işte diğer resim yapma araçlarından bu fırçaları kullanabilirsiniz. Oldukça yumuşak kılı olan fırçaları tercih edin. Ee, geniş yüzeyler için, işte ne bileyim küçük yüzeyler için, dar alanlar için farklı farklı numaraları olan, e, fırçaları kullanabilirsiniz. Şimdi ben size ufak bir, e, demonstrasyon yapayım, ufak bir uygulama yapayım bu işi nasıl yaptığımla alakalı. Evet, az önce de söylediğim gibi önümde çeşitli scale'lerde heykeller var. Bunlardan bir tanesi Sideshow'un Red Son Batman heykeli. Hem içinde kumaş barındırıyor, hem, e, polistone barındırıyor, hem de detaylı bir base'i var. Bunun temizliğiyle ilgili ben ne yaptığımı size ufak ufak anlatacağım. Yine az önce konuştuğumuz gibi benim elimde böyle bir fırça seti var arkadaşlar. Bir tanesi, e, makyaj setinden, diğerleri resim yağlı boya fırçası ama ince uçlular, yumuşak uçlular, kılları yumuşak. Ben bu seti kullanıyorum. Bütün yüzeyde bu fırçayı kullanıyorum. Bunda da yaptığım şey çok basit. Gördüğünüz gibi alanı yumuşak darbelerle, e, olabildiğince tozdan arındırmak. E, bunun için çok daha detaylı bir çalışma da yapabilirsiniz. E, genel anlamda yüzeyi, e, görerek de temizleyebilirsiniz. E, bütün alanı bu şekilde temizlerken Dar kısımlar için mesela e, küçük fırça kullanabilirsiniz. Şu aralarda toz birikmeleri oluyor. Şu aralara ben e, böyle bir fırçayla müdahale ediyorum genellikle. Tabii çok uzun sürüyor, bunu söyleyeyim. Bunu bütün heykellere tek tek uygulamak bayağı zamanımı alıyor benim ama sonuç gerçekten müthiş oluyor. E, gördüğünüz gibi alanlara göre farklı fırçalarla işe müdahale edebilirsiniz. Bu da hani e, temizlik anlamında size büyük kolaylık sağlar, büyük bir fayda sağlar. E, istediğiniz gibi davranabilirsiniz. E, daha küçük e, heykellerde mesela elimde bir tane e, Robin heykeli var gördüğünüz gibi. Robin heykelinin üzeri bilmiyorum görüyor musunuz? Zaten bayağı bir toz oluşturmuş. Hemen size uygulamayı gösteriyorum. Bakın zaten kalkan tozu görüyorsunuzdur belki. Ee, şöyle gösterdiğimde net anlarsınız durumunu heykelin. Ee, Ozan görmesin bunu, gerçekten kafama edecek çocuk. Ee, gördüğünüz gibi alanı gayet rahat bir şekilde ki e, son derece hassas bir e, şeyi de var heykelin. E, parçaları da son derece hassas ama yumuşak darbelerle son derece rahat bir şekilde her yerine girerek rahat bir şekilde e, temizliyorsunuz. Bunda da bir sırrın sıkıntı olmuyor. Bunlarda bir sırrın demişim. Yine aynı şekilde giremediğim alanlara daha küçük fırçalarla müdahale ediyorum. Ve böylelikle gerçekten tozdan kurtulmuş oluyorum belli bir seviyede. E, bu oldukça faydalı bir uygulama. Tabii e, mesela atıyorum P, bunlar polistondu. E, P V C bir heykelimiz var elimizde yine bu şekilde. Bunda da ben yine aynı taktiği kullanıyorum arkadaşlar. Genel olarak önce bir e, büyük bu e, fırçayla bütün alanı temizliyorum güzel bir şekilde. Şöyle e, ortalığı temizliyorum. Bunu temizledikten sonra yine e, küçük fırçalarla aralara giremediğim yerlere girip temizliyorum. Bu temizlik işinin yani bu temizlik işinin leveli size ait. Yani ne kadar detaylı temizlerseniz o kadar fayda görürsünüz. Ben tamamıyla kendime göre evet bence temiz diyebildiğim noktaya kadar temizliyorum. Bir de şu hava pompaları var. Fıs fıs yapıyorsunuz ya, onu da kullanabilirsiniz. Mesela o elektrikli e, cihaz kullanmak yerine onu kullanıp alanı temizlerken aynı zamanda tozu da etraftan pıs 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 yaparak uzaklaştırabilirsiniz. E, dediğim gibi ben genellikle temizliğimi bu şekilde yapmaktayım. Evet, gördüğünüz gibi e, aslına bakarsanız heykel temizliğinin de yöntemi gayet basit. E, fakat çok fazla zaman oluyor. Dediğim gibi bu temizlik işinin en önemli noktası koleksiyonunuzun uzun yıllar sorunsuz bir şekilde saklanması. Bu bir yatırım e, ve hani İzlerken keyif almanız çok önemli. Böyle bir parmak tozun içinde o ürünleri görmek beni üzüyor açıkçası. Bu yüzden her zaman dikkat etmeye çalışıyorum. Bu tarz konularla tekrardan karşınızda olacağım. Ee, sizin de fikirleriniz varsa, yaptığınız yöntemler varsa bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Figürcünün Seyir Defteri Ekstra'nın sonuna geldik arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için her birinize teşekkür ederiz. Ee, bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, sosyal mecralarda Figürcünün Seyir Defterini takip etmeyi ve figürcünün seyir defteri nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Her ay Level dergisinde olduğumuzu da bir kez daha hatırlatalım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.